Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ileride Futbol Manager iki bin yirmi dörtte Bursaspor kariyerimizin dördüncü bölümüne beraberiz arkadaşlar. Buradan Ağrı'ya, Ağrı'dan bize takip eden de Bursaspor fanlarından izleyenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Futbol Manager'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son maç Ankara Spor'du ve biz eski ismine dönmüştük. Osmanlı Spor yapmıştık arkadaşlar. Osmanlı Spor maçına kaldık. Osmanlı Spor'da yabancı transfer yapmış Kospo, Kremasacı, Emre Can Uzun, Mitça, Can Polat ve Türkmen gibi oyuncular almış, güzel. Osmanlı Spor var ve Mersin İdman Yurdu var. Güzel. Devam dedik. Osmanlı Spor karşı maç başlattı. Seneye transfer listesinde olacak oyuncular var. Gelmesini istediklerim. Hamza Para, Hamza Yiğit Akman'ı seri satabiliriz. Gökten gibi Osmanlı Spor yabancı oyuncular oynatıyor. Diyorlar Bursaspor nasıl biz oynayacağız diyor. Servis boş. Oğuz Aydın. Şut kaleci Miça. Mişta. Demek ki çok güzel, çok güzel, çok güzel olmadı. Mista. Osmanlıspor bastırı topu aldık. Oğuz, Oğuz Aydın. Bursaspor formasıyla ilk gol atıyor Oğuz Aydın. Osmanlıspor'da çok büyük hata. Gole mal oldu. Kemal Can Polat dönüyor. Çok güzel Mişa. Serbest vuruş. İlk yarı bitti. Takım konuşması neşeli. Miçsa var. Eman Kaspo var. İsviçre stoper. Başka Kremas, Kremasçı var. Alman Amerikalı stop orta saha. Kemal var. Hamza Gür var. İyi. Olcay Şan hala burada. Güzel, devam. bir sıfır üstünlük. Timsah Arena'da. Bursaspor bir, Osmanlıspor sıfır. Hemen Karsspor yirmi beş.
Top tekrar Osmanlıspor şut topu Kebir Can Polat. Osmanlıspor bir bir yaptı. Yüklen alacağız. Yüklen. Kontrolden yüklen alalım. Ağrı deplasmanına. Siz bu videoyu izlediğinizde ben yolda olacağım arkadaşlar, hatırlatırım. Ben bu videoyu perşembe akşamından çekiyorum. Yavaştan Hamza'dan formayı alacağız. Enes'e önce formayı. Beraberlik Osmanlıspor karşıtı beraberlik. yirmi sekiz yirmi beş. Bitti bir bir. Osmanlıspor bir, Bursaspor bir. Lider beraberlik kazandı. Kasım yılı yirmi bir Kasım'a geldik dört bölümde. Siz bu videoda izlerken dediğiniz gibi arkadaşlar yolda olacağım. Ve beşinci bölümde çekeceğim. Cumartesinin videosu gelecek hemen. Sol kamera dediğim gibi bu ara ara veriyorum. Çok video çekmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Artık sınavlar bitti. Milli takımdan bir sonucumuz var. Yine aynı on bir. Enes oynuyor bu kez. sekiz yirmi beş ve bizim maçımız eksik. beş yedekle çıkacağız. Kırşehir deplasmanına. Bursaspor Kırşehir deplasmanına beş yedekle çıkıyor. Kuzey bir sıfır. Kırşehir öne geçti. Serbest vuruş. Haydi ah be İsmail. sekiz yirmi altı Osmanlıspor. İkinci lig yükseldi. Orta. Haydi gol. Nere? Doğru Geles nere? bir bir.
Oğuz haydi Mustafa olmadı, Mustafa ve gol. Mustafa Hekimoğlu. Seni ikili forvet'e dönersek Hekimoğlu iyi işler yapabilirler. Çok güzel Nene. Nene. Semih yokken ben varım diyor, üç bir. bir sıfır gelen üç bir. üç birlik üstünlük. Kusura bakmayın, o da baskın oldu yine. bir sıfır gelen üç bir yaptık. Haydi ve gol. Oğuz Aydın. Bu sene o sene diyor Bursaspor. otuz bir puandayız. Serik Belediye ikinci yarışta, Osmanlıspor üçüncü, milyon altmış bir puanla dördüncü yere düştü. Seyit Mayırlı yirmi bir puanla dört mü doğru oldu? Ha yok, dört bir. Doğru. Gol. Sürüm dört iki oldu. Kırşehir öne geçti. Farkı iki indirdi. Hedefimiz Bursa, Bursaspor'la şampiyon oynamak. Bursaspor. Bu. Bu. dört iki üstünlük ve maç biter. Artık şu genç oyuncudan dönmesi gerekiyor. Serik Belediye maçımız var. Hocamızı iyileştirelim şöyle. Mityon'a dönmüşler güzel. En değerlimiz Semih Kılıçsoy on bir milyon. N N on yetmiş beş. Süleyman Cebeci on yirmi beş. Romanya yedi sıfır yapmış. Oğuz Aydın'a tebrik ediyorum valla. Bursaspor'a kendine geldi. Bir dakika, neydi? Doğrudur. Takımımızı takım seç. İsmail. İsmail sen değil bana.
Demek ki şuraya Enes gir. Mehmet Yüksel yerine Oğuz. on birimiz böyle. Haydi çocuklar haydi. Sen İsmail çok çalışırsa atabiliriz. Hamza'dan formayı aldı. Enes bakalım kendi katlayabilecek mi Serik Belediye karşısında. Direkt. Son anda. Derin bir oh çektik. Serik bastırıyor. Biz daha da bastırıyoruz. Fark açmamız için Oğuz Aydın. Oğuz Aydın bir sıfır. Oğuz Aydın. Geç açıldı Oğuz ama devam diyor. Oğuz uyan Oğuz diyor taraftarlar. Osmanlıspor'un galibiyet alması gerekiyor ikinci lig için. Oğuz Aydın'ın iki golü. Serik Belediye karşısında iki sıfır Bursaspor. Tadı çok büyük Oğuz Aydın hat-trick. Süper Lig'e göz kırpan bir Bursaspor. İlk yarı üç sıfır. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Teşekkürler büyük Bursaspor taraftarları. Hat-trick Oğuz'dan. Bir nokta az olmadı. Demirge. Taktiğe git. Demirge yine oraya bir Yunus Emre Konak. Demirge riske atmadan bir sıfır öndeyiz dakikada elli. Demirge alkışlarla çıktı. Haydi uzaklaştı Semih. Kuntaç. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor. Haydi Bursaspor.
Ve Oğuz Aydın sen ne yaptın? dört sıfır. Bursaspor gerçekten Oğuz'a yaradı. Abi takıma çağırdım ben olsam. Osmanlıspor öne geçti. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın. Oğuz Sekmediği bir gol atsa dört birlik üstünlük. Bana da Akpınar kimse. Gitti. Mustafa Hekimoğlu girdi saniyeler. Adıyaman'a karşı oynayacağız. otuz dört yirmi sekiz. Çok güzel. Nazilli maçına bölümü bitiririz. Bir sonraki bölümde Karacabey maçına başlarız. Ve transfer dönemine gireriz. Hatta Adıyaman maçını mı bitirelim? Adıyaman maçını bitirelim. Aralık ayına girelim arkadaşlar ve transfer dönemine açıldığında da videoyu bitiririz. İkinci bölümü, altıncı bölüm pazar günü gelecek. Ben tabii İstanbul'daki video çekebilirsem. Ben her zaman dikkat edin bak. YouTube şu anda tek kulüpte hayatınıza giden büyük keyif duyuyor. Bu sendreci sıkı maaş kontrolü sayesinde oldu diyor. Tabii ki de hocam. Bizim görevimiz bu. Hamza Akman tamam. Yedeklerden bir Bartu var. Bartu Elmaz girdi. Demir sen oynamayacaksın. Bartu'nun defans ortası özelliği var. Bartu oynasın. Adıyaman'a karşı bölümün son maçı Adıyaman Futbol Kulübü Bursaspor. Hamza oynayamayınca sakatlanmayı tercih etti. Oğuz Aydın iki maçtır kendini kanıtlayan bir oyun sergiliyor. Dengeli Oğuz, hayır, Oğuz, hayır, Oğuz, hayır. Teşekkürler büyük Bursaspor taraftarı. otuz beş puanlıyız ve kazanırsak otuz yedi puan çıkacağız. Hayır, Bursa, hayır, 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 Bursa, hayır, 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 Bursa, hayır, Bursa, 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 Bursa. Kırılman Kule. Diğer, diğer takıma yüklen yapacağım ikinci yarı. Adıyaman'a karşı biraz yüklenelim. Adıyaman, Adıyaman, şampiyon. Sen nereye? İçeri orta ve gol. Semih Kılıçsoy. Adıyaman karşısında bir sıfır öne geçiyor Bursaspor. Semih. Oğuz, Oğuz penaltı mı? Serbest vuruş. Süleyman. Silo ortasını yaptı. Nene. Nene geçecek. Nene penaltı kullanacak. Oh. Nene, Nene. Nene de Semih'ten aldığı penaltıyı kullandı. iki sıfır yapıyor Bursaspor. Bir karambol. Harika top çıkarttık. Oğuz. Değişiklik. Gir. Sağ kanada Nene'nin yeni bir Estevao sok. Mehmet Büyükser sol tarafa. İsmail Hakan'ın yerine. Ozan Koç'tan. Bekleri kanatları değişiklik. Ve forvette Hekimoğlu değişiklik. Direkt aferin.
otuz dört gol atıp on üç gol yedik. Serbest vuruş olmadı. Bitir hoca. İsmail. Vurdu. Offside dedi. Ve bitti. Adıyaman'dan da üç puan alıyoruz. otuz yedi puanla bölümü lider tamamlıyoruz artık. Mustafa Hekimoğlu ikinci yarıda hiçbir şey yapamadı. Joe Gomez'e bak. Joe Gomez. Ulan ne yapalım, Nazilli maçını bitirelim bölümü. Nazilli Belediye, Karacabey, Altınordu elli iki Uğur maçları var. Ve böylece beşinci bölümü bitiririz. Belki on üç Ocak'taki önce eğer Türkiye Kupası olsa onu da oynarız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın beşinci bölümde görüşmek üzere. Ben şimdi yoldayım. Olacağım bu videoyu izlediğinizde bol bol dua edin. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.